Artık herkes hikayesi olan insanları izlemek istiyor.
Bravo.
Yani şarkıcıysa da onun hikayesini bilmek istiyor. İşte o yüzden mesela şu an işte Karsu gibi, Melek Mosso gibi daha hikayesi olan insanlar. Artık insanlar sentetik oyuncu, sentetik şarkıcı, sentetik komedyen, bildik şakalar, onların hiçbirini istemiyorlar.
Bravo.
O yüzden destekleyeceksem de diyor ben, zaten Türkiye'de yaşıyorum, zaten kazancım belli, zaten tiyatroların biletleri belli, konserlerim. Ben gideceksem hikayesi olan birine gitmek istiyorum ve kendimi o hikayeyle özdeşleştirebileyim insanı alkışlamak istiyorum diyor.
İlham verici o.
Bir de bir şey var benim Kaan'da da gözlemlediğim bu.
İlham almak istiyorum, evet.
Yani hani ben daha önce onun programına katıldım, işte teşviki mesaimiz oldu. Aynı şey Hayko'da da herkeste var. Mesela Hayko'nun örneğiyle Kaan'ın örneği bence birbirine çok yakın.
Evet, benziyor, evet.
Hayko şöyle, ben defalarca defalarca yani, burada yeri gelmişken yaptığın müzik, denediğin her şey çok hayranlık uyandırıcı ve çok üst düzey şeyler. Çünkü çok cesaret gerektiren şeyler ve sürekli de senin takipçin olmaya da devam edeceğiz hepimiz. Çünkü şöyle bir şey görüyorum ben. Hem Kaan'da hem sende hem sizde sanatın iyileştirici bir tarafı var. Diyor ki ben hırslıyım. Aslında hırslı değil, azimli. Çünkü hırs başkasıyla ilişkili bir şey.
Evet.
Sen başka birinin mesela başarısız olmasından ya da sen başka birinin başarısız olmasından mutlu olabilecek birisi değilsin. Okan burada bu provokasyonu yaparken aslında bir şeyi hatırlatıyor. Ben şöyle şöyle biriyim diye.
Tabii tabii.
<laughs> Çünkü ya neyse bunu sonra konuşuruz.
Yok, Okan abi de var o biraz yani.
Program kapansın, Okan abi gönderin.
Ben ama bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Anlatacaklarım var.
Müteşekkirim bunu ifade ettiğin için ama ben şeye çok inanıyorum. Bunu da hep ifade ediyorum yani.
Sen mi söylemiştin kuliste zaten? Hani bir insanın zaten dostunun acısını paylaşmak ayrı bir şeydir ama önemli olan başarısını paylaşabiliyorsan.
Tabii. Başarısı. Tabii. İçten.
Tabii.
Evet.
Ama ben kıskançlığa çok inanıyorum. Yani insanların bir araya toplanıp birbirlerini kıskanarak
Hı hı.
İyi kıskançlık ama.
yarışa girerek birbirlerini biraz daha ileri fırlatma. Yani şöyle düşünelim, bir 100 metre koşacağız, bir 100 metre koşacağız ama kimse hızlı koşmuyor.
Bu motivasyona ben de inanıyorum. Bu bir motivasyondur.
Evet.
Evet.
Anlatabildim mi?
Ben şimdi izleyince çok kıskanacağımı biliyorum mesela.
O geriletir. Ama kıskançlıkla, yarışmayla bu tarihte de var.
Aynı şey.
Yani işte efendim şu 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 seneler arası Paris'te bir araya gelen ressamlar, şu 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 seneler arasında Londra'da bir araya gelen müzisyenler, filan sene şurada olanlar filan. Bunlar birbirlerini kışkırtmışlar. Ve bu kışkırtma hiçbir zaman şöyle olmamış.
Üretim olarak geri döner.
Ya bugün ben Türkiye'de insanları görüyorum. O da bana biraz riyakarca ve yapmacık. Ay bayıldım. Bayıldım. Birazdan dönüp diyecek ki Allah belasını versin. İşte bak bu değil.
Evet. <laughs> Çok net.
Mesela yani bayıldım. Ya bu değil. Ben direkt diyorum ki kıskandım. Neyini kıskanıyorum? Arabasını kıskanmıyorum. Evini kıskanmıyorum.
Tabii.
Karısını kıskanmıyorum. Şusunu kıskanmıyorum. Busunu kıskanmıyorum. Yaptığı işi kıskanmıyorum. Bu nasıl onun aklına gelebilir de benim aklıma gelmez?
Bu iyi bir kıskançlık ama zaten.
Evet yani bu işte bu yani ileri götüren şey o.
Evet. Ve ilham alıyorsun.
Mesela deli oluyorum. Seyrettim. Seyrettim çünkü ben Richard'a teklif ettim. Sana da teklif ettim Richard'ı.
<laughs> Geldi o konu.
Sana da teklif ettim.
Richard çok iyi olur.
Senden hayır cevabı alınca ona teklif ettim. O da hayır dedi. Ben halbuki tek başıma oynayacağım yer.
Ben hayır demedim. Yetişemem hepsine
Ya sen
Ben de aynı şeyi
dedim.
yetişemem dedin.
söyledim.
Ha, imkanı.
Ben dedim diziye başlıyorum abi. Hani
Ya diziye başlıyor falan. Neyse.
Ben de ilk defa bir ezber yapacağım.
Bak.
Bir kocaman bir kitapçıya ezberleyeceğim. Nasıl ezberleyeceğimi bilmiyorum.
Tamam. Sonra Hayko'nun iki tane şarkısını koyduk.
Onu da nasıl ezberleyeyim?
Hayko'nun iki şarkısı, şimdi işte plak şirketleriyle konuşacağız falan, resmi izinlerini de alacağız. Şimdi Hayko'nun şarkıları Richard için, yani bizim kurguladığımız uyarlamamızdaki Richard için bestelenmiş gibi. Şimdi orada Hayko'nun şarkısını ben ve bizim arkadaşlarımız söyleyeceğine Hayko söyleseydi, ben de rahat etseydim, değil mi? Bir oyun Hayko oynasaydı, bir oyun ben oynasa olma. Telefon açtım, dedim ki o kadar rahatım ki Hayko yakın arkadaşım. Alo, Richard'da oynuyorsun. Dedi ki bana, abi bana Jekyll ve Hyde geldi ya dedi. Dedim kapat o telefonu.
Yani bu bir...
Kapat telefonu. Kapat o telefonu. Müthiş proje. Git onda oyna, tamam.
Ama işte ne güzel içten bir şey yani.
Bayıldım. Çok iyi proje. Sana çok yakışacak. Ama çok çok sinirli. Çok kıskanıyorum seni. Keşke Richard olsa.
Çok kıskanıyorum. Çok.
Bence hala oynayabilirsin. Ama çok yakışacak sana. Kapat telefonu falan diye. Hiç konuşmadım. Azar işittim, kapattım.
Çok acayip.
Çok iyi.
Ama bu açıklık çok güzel.
Ama yani yönetmen Taner bize işte ya kastımız Hayko Cepkin deyince mesela biz böyle abi daha iyi bir kast olamaz dedik yani.
Olamazdı.
Evet.
Olamaz yani net.
Olamazdı.
Olamaz.
Olamazdı.
Hepimizi yükseltti yani.
Teşekkürler. Ölecekmiş gibi hissediyorum. Bu kadar çok övülünce
Yani
<laughs> Bir yudum insan.
yükseldim. Sağ olun.
bir de şeyde de çok beni şaşırttı.
Doymuşluk şeyim oldu yani.
Şimdi enteresan bir şey var Hayko'da. Şimdi genelde şeye gidiyoruz ya, tiyatroya gidiyoruz. Şimdi benim en zevk aldığım, en sadistik durum, ya ben o sadizmi yapmak istiyorum. Oyundan önce kulise gitmek.
Of, yapma.
Çünkü oyundan sonra kolay, adam başarmış, rahat rahat canım
Evet.
Ay.
benim falan diye yapıyor.
Oyundan önce korkunç.
Oyundan önce gittiğin zaman daha o ezberin derdinde filan, donum nerede filan, ya donumu giydim mi filan, tamamen aklı karışmıyor.
İyice heyecanlandırmak.
Sen gayet rahat, hani birazdan bacak bacak üstüne atıp oyunu seyredecek tip olarak oraya gidiyorsun. Canım başarılar.
<laughs>
Ona
Al sana.
En önde oturuyorum.
canım başarılar. Vallahi çok ümitliyiz. Seyredeceğiz falan filan. Ben bundan böyle bir donum nerede beklerken bu da sana bir şey göstereceğim şimdi. Ne oluyor ya? <laughs> Ne oluyor ya? Nasıl bu kadar kendinden emin olabilir ya? Dur bakayım, bir acayiplik var falan. Herhalde şaşkın değil mi? Falan filan diyerek de gitti. Pa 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 pa. Pa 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 oynadı. Yani çok acayip. Çok acayip. Hakikaten girerken dedik bunu yapacağım dedi. Çıktı falan filan, bir de bizle kafa buldu söyledim ya, ben tiyatrocu olmadığım için.
Süper.
Yani müthiş rövanş.
Güzel.
Konservatuvar.
Öğrenmek çok güzel çünkü.
Evet.
Ya.
Yani bir öğrenci, şimdi ben 44 yaşındayım tabii, bir sürü 26 yıldır sahnedeyim. Binlerce konser yaptım. Büyük, küçük, senin bahsettiğin gibi 4 kişinin, 8 kişinin olduğu konserde yaptım. 750 bin kişinin olduğu konserde yaptım. Ama şimdi kendi işimi kurgulayıp kendi senaryomu oynuyordum. Şimdi başka birinin senaryosu, benden başka istekler var. Yapamayınca yapamadığını söyleyecek bir şeyin içerisine giriyorsunuz. Azarlanacaksınız, kızılacak, belki bir şeyler olacak. Orada 26 yıllık ben bunu yapıyorum, bana kimse bunu yapamaz diyeceğine tık bir anda lisedeki öğrenci şeyine geçip öğrenmeye başlayıp
Of tabii.
Evet.
o kadar güzel bir şeydi ki ve akademik bir tekrar okuldaki günlerim geldi aklıma. Kantin, yemek, beraber yemek, molayı beraber vermek, tekrar 12'de akış alınacak denmesi falan.
Umut'la oynamak nasıl bir şey? Böyle tecrübeli ve iyi bir oyuncuyla.
Büyük rahatlık işte mesela o benim sahnedeki rahatlığım.
Yeah.
Çünkü çok önemli yerleri, önemli kareleri oynuyoruz.
Evet.
Önemli değişim sahnelerinin olduğu yerler ve hem yüksek tempolu olan hem de çok ağır draması olması gereken şeyler. Onun yüzünü görmek, onun yüzünü gördüğün zaman büyümeye çalışmak. Ben büyümeye çalıştığım zaman onun büyüdüğünü görmek o çok zevkli.
Şimdi biz 17'si, 18'i, 19'u, 20'si oynuyoruz. İkisi 17'si, 18'i Zorlu'da, 19'u, 20'si Unique'de.
Zorlu'da.
Hangisine geleceksin? Çünkü ben sen geleceğin zaman...
Valla 15'i bizim oyunumuz var. 17'si gelebiliriz hatta.
Ha. Hep beraber gelelim.
Ne zaman?
Ben de geleyim.
Premiere diyor.
Premier'de ya yer yok orada.
17 Kasım. Yer yok. <laughs> Ama gerçekten yok.
Sizi böyle mi yaptık ya?
Hakikaten yok. Hakikaten yok.
Gerçekten.
Yani.
<laughs>
Ve İKSV festival olduğu için de bilet yani.
Ne dediniz o zaman?
Evet.
17, 18, 10,
18, 18'inde Zor'da bilet tükenmek üzere. 18'i 19'da satılıyor şu anda satışta Unique'de
19'a.
Okey.
olan. Onda gel. Ya sen geleceğin zaman ben seni kulise aldırtmayacağım.
Böyle bir davet yok yalnız.
Aynısını yapmaz canım diye böyle elim cebimde girip gel bir öpeyim onu çabuk gideceğim falan deyip böyle. Çok da kalmayacağım deyip böyle.
Ay, ay çok hain.
Benim için hayat bir rövanş diyorum sana.
Bak ben ama yaz benim oyundan sonra bir davete katılacağım. Ben kalamam. Sana şimdiden tebrik ediyorum. Ya o çok ağır, çok ağır.
Arada çıkmam lazım.
Ha, arada çıkma, o terbiyesizlik.
Arada.
Çok.
Evet.
O terbiyesizlik. Oyundan sonra gelemeyebilirim. Bir partiye davetliyim falan.
Oyundan sonra hemen gitmem gerekiyor.
Ay çok haince.
Evet.
Ay. Umut, senin bir oyunun daha var. O da pek şöhretli bir oyun. Kum Zambakları devam ediyor mu?
Devam ediyor. İkinci senesine başladı. İkinci sezonuna başladı.
Güzel.
O da güzel gidiyor. O da Zorlu'da yine.
Güzel.
Zorlu'da olmak çok keyifli. Müthiş bir yer ya Zorlu. Yani dünyada sıralı performans sanatları merkezinden bir tanesi.
Evet. Her sahnesi ayrı güzel yani.
Kesinlikle öyle. Yani oradayken mesela hani o konfordan vazgeçmek istemiyorsunuz. Hem seyirci olarak hem oyuncu olarak hem projelerin daha iyi gösterildiğini, daha iyi parladığını düşünüyorum orada.
Kesinlikle öyle.
Kum Zambaklarını da bekleriz.
Evet. Peki.
Zaten
Biliyorum Galata Perform Yeşim.
Yeşim'in yine elinden çıkan bir iş. Yine bir kadın bakış açısı, yine bir kadın senarist.
Evet. Bizim oyunumuzda Yeşim Özsoy yönettiği için.
Evet, Allah'a şükürler olsun. Kadınlar özellikle tiyatrodan tabii dijital platformlarda da televizyonda da kadınların öncülüğünde kadınların gücü geliyor efendim.
Galata Perform.
Çok mutluyuz.
Evet.
Çok mutluyuz.
Kadın komedyenler de dünyada çok önde.
Ben kadın komedyenler, evet
Çok, evet.
Evet. Çok.
ülkemizde de komedyenler.
Ülkemizde de başladı. Daha çok olmalı. Kadın hikayeleri çok daha eğlenceli.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var ya, Türk halkı müzikal sevmez, bize göre değil gibi bir geyik var. Ben hani böyle işler yapılınca da çok mutlu oluyorum. Çünkü gayet biz şarkı söylemeyi ve müzik dinlemeyi de seven bir milletiz. İşte lüküs hayatlar vesaireler.
Tabii ki.
O yüzden hatta Devlet Opera Balesi bir zamanlar çok yapardı. Kiss Me Kate'ler falan muhteşem yapardı. O yüzden çok mutlu oluyorum. Bir de ilk duyduğum zaman Twitter'da yani Hayko Cepkin, Elçin Sangu, wow, yani tırnak içinde hani çok alakalı olmayan iki kişi çok heyecan verici geldi.
Aslında sadece sektörel farklılığımız varmış.
Evet evet tabii canım, tabii tabii.
Yoksa Elçin'in zaten bu projede ilk olmasını istediğim kişi Elçin'di.
Zaten.
Çünkü Elçin opera mezunu aslında.
Hı hı.
Evet.
Evet, evet doğru.
Sadece operaya küsmüş, müziğe böyle şana küsmüş bir durumu vardı. Ben açıkçası zorla biraz kandırdım. Yani biraz zorlama gibi oldu.
İyi ki yapmışsın bu.
İlk görüşmemizde şey dedim. Yani daha hangi şanı yapacağını bile bilmezken ilk görüşmemizde şey dedim. Hayırlı olsun dedim. Ne hayırlı olsun dedi. Bizimle berabersin dedim.
<laughs> Çok iyi.
Ay yok, önce denememiz lazım dedi. Bence yarın provaya başlıyoruz dedim. Ve Elçin ertesi gün gerçekten provaya geldi. Sadece küçük bir şan denemesi yaptık. Ve geldiği için çok mutlu olduğunu çok iyi bildiğim için burada söyleyebilirim onun adına. Çok mutlu bir partneriz yani.
Peki bu şeye devam edecek misin? Yani şu ukalalığına devam edecek misin? Yani ben burada oynarım, en müthiş performansı sergilerim fakat ben tiyatrocu değilim yani sizin ne yaptığınızı anlamıyorum falan.
<laughs>
Ya bu ukalalık, bu kafa bulmalar, yani bu...
Bunları yapacağım tabii ben. <laughs> Tiyatroya beni almamışlar, 35 senemi yemişler benim. Tabii ki yapacağım yani. Şimdi ben tabii birazcık birazcık bununla oynayacağım tabii ki.
O kadar hakkım olsun diyorsun.
Bir de bu oyundaki şeyi söylemek çok istiyorum. Biz bütün bu oyuna tekst geldikten hemen sonra bütün müzikal partisyonların hepsini araştırmaya başladım. Çünkü biraz gıcık ve mükemmelliyetçi ve aşırı disiplinli çalışan bir çocuk olduğum için bütün partisyonlarını seçtim. Mesela bölüm bölüm olarak final bölümde Confrontation diye bir kendimle düet yaptığım kısmın partisyonları gelmemişti henüz yurt dışından, İngiltere'den mesela notasyon olarak.
O bölümü mutlaka istediğimi söyledim. Çünkü hani her şeyi oynayabiliriz ama esas o bölümü oynamak çok istiyorum. Bu şu ana kadar seyredilmiş ve sahneye konulmuş, seyircinin üstüne, kendi şahsi fikrimdir ama yaptığıma çok inandığım için söylüyorum. En iyi psikolojik baskıyı kuran Jekyll and Hyde. Onun için dünyada da çok gözükmesini çok istiyorum. Hani yurt dışında da oynamasını çok istediğim bir oyun türü.
Harika olur.
Bir sürü varyasyonu seyrettim. Kimlerin ne şekilde oynadığını söyle. Yani Utterson'ın rolü bile burada başka. Lucy'nin rolü bile burada başka. Her şeyi değiştirdik. Tabii ki buna Malcolm'ın çok büyük faydası var. Güzel dokundu bize. Bana söylediği bir tek şey vardı. Sen zaten sahnede Hyde'sın.
Evet.
Sen zaten osun. Seni Jekyll oynamaya çalıştıracağız dedi. Yani naif olanı. Normalde bir oyuncu Jekyll'ı daha rahat oynayıp Hyde'ı nasıl oynayacağını belki düşünebilir. Çünkü gırtlak vokali vesaire yapacak.
Peki bir şey söyleyeceğim ama bu seni tanıyan herkes aslında senin Jekyll olduğunu biliyor. Yani sen
İşte hayatımda Jekyll'ım ama sahnede Hyde'ım zaten.
evet sahnede, evet bravo.
Adamın onun için kolay oldu dedi.
Yani hayatında sen aslında Jekyll'sın. Çok zarifsin. Her zaman empati yapan bir insansın. Yardımseversin. Yani bu bir de tevazun, bunca yılın, bunca sahnenin üstüne hala süre giden bir tevazun var. Yani aslında senin içinde de mi bu Jekyll ve Hyde var?
Öğrenmek çok güzel bir şey çünkü.
Yani sen eve gittiğinde onun için mi çiftlikte yaşıyorsun mesela, hayvanlarla beraber yaşıyorsun?
Tabii ki. Tabii ki mesela şu çok güzel bir örnektir. Bir yere taşındığım zaman etraftaki komşular eli ayağı titrer. Çünkü ben taşınıyorsam kesin evden büyük bir gürültü çıkacağını düşünüyorlar. Hani çünkü ben evde devamlı ya diye takıldığım için. <laughs> Oysa ki benim...
Sabah uyanışını bir canlandırmak
Tabii. Günaydın diye böyle. Ama tam tersi işte ben emekli albay gibiyim ve zaten mesleğim patırtı ve gürültü, büyük bir volümün içerisinde ve kalabalığın içerisinde olduğu için eve döndüğünüzde sükunet arıyorsunuz. O zaman da ne oluyor? Ben etrafta gerçekten emekli albay, etrafta ses olduğu zaman ben balkona çıkıp böyle.
Bu emekli albay örneği biraz bizim yaşımız müsaade ettiği için biz biliyoruz. Emekli albay örneğini de bizi izleyen gençlere açıklamamız gerekiyor.
Evet.
Bu aslında İstanbul'da özellikle ilk apartman kültürünün başlamasıyla oluşan bir deyimdir.
Evet, evet. Doğru.
Emekli albay emekli olmuş fakat disiplinden vazgeçmemiş,
<laughs> Vazgeçmemiş.
Apartman yöneticisi.
taviz vermeyen, genelde apartman yöneticisi olan, başarılı bir askerlik sürecinden sonra da artık sükunet isteyen, işte rock gitar çalan gençler falan varsa başka komşularda onları uyaran emekli
Hayatında sükunet isteyen.
Evet.
albaydır. Disiplinlidir, sükunet arzu eder.
Balkonda bulursunuz. Beni de balkonda bulursunuz
Aa, ya
Evet, evet.
devamlı işte.
bir dönem konservatuvarda 12 Eylül sonrası öyle bir askeri bir şey oldu. Müdürler oldu.
Hı.
Ve işte şeyleri basıyorlardı tabii, çalışılan sınıfları. Operacı çocuklar çalışıyorlar, düet çalışıyorlar. Çok bildiğiniz bir konu aslında.
Çok gürültü mü yapıyorlar diyorlar.
<clears throat> Ondan sonra içeri giriyor. Ne yapıyorsunuz burada falan. Diyor ki hocam işte dersimize çalışıyoruz. Ayrı ayrı çalışın.
Aa, güzel.
Bir de şöyle bir şey var ya, Türk halkı müzikal sevmez, bize göre değil gibi bir geyik var. Ben hani böyle işler yapılınca da çok mutlu oluyorum. Çünkü gayet biz şarkı söylemeyi ve müzik dinlemeyi de seven bir milletiz. İşte lüküs hayatlar vesaireler.
Tabii ki.
O yüzden hatta Devlet Opera Balesi bir zamanlar çok yapardı. Kiss Me Kate'ler falan muhteşem yapardı. O yüzden çok mutlu oluyorum. Bir de ilk duyduğum zaman Twitter'da yani Hayko Cepkin, Elçin Sangu, wow, yani tırnak içinde hani çok alakalı olmayan iki kişi çok heyecan verici geldi.
Aslında sadece sektörel farklılığımız varmış.
Evet evet tabii canım, tabii tabii.
Yoksa Elçin, yani Elçin'in zaten bu projede ilk olmasını istediğim kişi Elçin'di.
Zaten.
Çünkü Elçin opera mezunu aslında.
Hı hı.
Evet.
Evet, evet doğru.
Sadece operaya küsmüş, müziğe böyle şana küsmüş bir durumu vardı. Ben açıkçası zorla biraz kandırdım. Yani biraz zorlama gibi oldu.
İyi ki yapmışsın.
İlk görüşmemizde şey dedim. Yani daha ne hangi şanı yapacağını bile bilmezken ilk görüşmemizde şey dedim. Hayırlı olsun dedim. Ne hayırlı olsun dedi. Bizimle berabersin dedim.
<laughs> Çok iyi.
Ay yok, önce denememiz lazım dedi. Bence yarın provaya başlıyoruz dedim. Ve Elçin ertesi gün gerçekten provaya geldi. Sadece küçük bir şan denemesi yaptık. Ve geldiği için çok mutlu olduğunu çok iyi bildiğim için burada söyleyebilirim onun adına.
Ha.
Çok mutlu bir partneriz yani.
Peki bu şeye devam edecek misin? Yani şu ukalalığına devam edecek misin? Yani ben burada oynarım, en müthiş performansı sergilerim fakat ben tiyatrocu değilim. Yani sizin ne yaptığınızı anlamıyorum falan. <laughs> Ya bu ukalalık, bu kafa bulmalar, yani bu...
Bunları yapacağım tabii ben. <laughs> Tiyatroya beni almamışlar, 35 senemi yemişler benim. Tabii ki yapacağım yani. Şimdi ben tabii birazcık birazcık bununla oynayacağım tabii ki.
O kadar hakkım olsun diyorsun.
Bir de bu oyundaki şeyi söylemek çok istiyorum. Biz bütün bu oyuna tekst geldikten hemen sonra bütün müzikal partisyonların hepsini araştırmaya başladım. Çünkü biraz gıcık ve mükemmelliyetçi ve aşırı disiplinli çalışan bir çocuk olduğum için bütün partisyonlarını seçtim. Mesela bölüm bölüm olarak final bölümde Confrontation diye bir kendimle düet yaptığım kısmın partisyonları gelmemişti henüz yurt dışından, İngiltere'den mesela notasyon olarak. O bölümü mutlaka istediğimi söyledim. Çünkü hani her şeyi oynayabiliriz ama esas o bölümü oynamak çok istiyorum. Bu şu ana kadar seyredilmiş ve sahneye konulmuş, seyircinin üstüne, kendi şahsi fikrimdir ama yaptığıma çok inandığım için söylüyorum. En iyi psikolojik baskıyı kuran Jekyll and Hyde.
Onun için dünyada da çok gözükmesini çok istiyorum.
Hmm.
Hani yurt dışında da oynamasını çok istediğim bir oyun türü.
Harika olur.
Bir sürü varyasyonu seyrettim. Kimlerin ne şekilde oynadığını söyle.
Hmm. Hmm. Hmm.
Yani Utterson'ın rolü bile burada başka. Lucy'nin rolü bile burada başka. Her şeyi değiştirdik. Tabii ki buna Malcolm'ın çok büyük faydası var.
Hmm.
Güzel dokundu bize.
Hmm.
Bana söylediği bir tek şey vardı. Sen zaten sahnede Hyde'sın.
Evet.
Sen zaten osun.
Hmm.
Seni Jekyll oynamaya çalıştıracağız dedi. Yani naif olanı. Normalde bir oyuncu Jekyll'ı daha rahat oynayıp Hyde'ı nasıl oynayacağını belki düşünebilir. Çünkü gırtlak vokali vesaire yapacak.
Peki bir şey söyleyeceğim ama bu seni tanıyan herkes aslında senin Jekyll olduğunu biliyor. Yani sen
İşte hayatımda Jekyll'ım ama sahnede Hyde'ım zaten.
evet sahnede, evet bravo.
Adamın onun için kolay oldu dedi.
Yani hayatında sen aslında Jekyll'sın. Çok zarifsin. Her zaman empati yapan bir insansın. Yardımseversin. Yani bu bir de tevazun, bunca yılın, bunca sahnenin üstüne hala süre giden bir tevazun var. Yani aslında senin içinde de mi bu Jekyll ve Hyde var?
Öğrenmek çok güzel bir şey çünkü.
Yani sen eve gittiğinde onun için mi çiftlikte yaşıyorsun mesela, hayvanlarla beraber yaşıyorsun?
Tabii ki. Tabii ki mesela şu çok güzel bir örnektir. Bir yere taşındığım zaman etraftaki komşular eli ayağı titrer. Çünkü ben taşınıyorsam <laughs> kesin evden büyük bir gürültü çıkacağını düşünüyorlar. Hani çünkü ben evde devamlı ya diye takıldığım için. <laughs> Oysa ki benim tabii ya günaydın diye böyle.
Sabah uyanışını bir canlandırmak istedim.
Ama tam tersi işte ben emekli albay gibiyim ve zaten mesleğim patırtı ve gürültü büyük bir volümün içerisinde ve kalabalığın içerisinde olduğu için eve döndüğünüzde sükunet arıyorsunuz. O zaman da ne oluyor? Ben etrafta gerçekten emekli albay, etrafta ses olduğu zaman ben balkona çıkıp böyle.
Bu emekli albay örneği biraz bizim yaşımız müsaade ettiği için biz biliyoruz. Emekli albay örneği de bizi izleyen gençlere açıklamamız gerekiyor.
Evet.
Bu aslında İstanbul'da özellikle ilk apartman kültürünün başlamasıyla oluşan bir deyimdir.
Evet, evet. Doğru.
Emekli albay emekli olmuş fakat disiplinden vazgeçmemiş,
<laughs> Vazgeçmemiş.
Apartman yöneticisi.
taviz vermeyen, genelde apartman yöneticisi olan, başarılı bir askerlik sürecinden sonra da artık sükunet isteyen, işte rock gitar çalan gençler falan varsa başka komşularda onları uyaran emekli
Hayatında sükunet isteyen.
Evet.
albaydır. Disiplinlidir, sükunet arzu eder.
Balkonda bulursunuz. Beni de balkonda bulursunuz
Aa, ya
Evet, evet.
devamlı işte.
bir dönem konservatuvarda 12 Eylül sonrası öyle bir askeri bir şey oldu. Müdürler oldu.
Hı.
Ve işte şeyleri basıyorlardı tabii, çalışılan sınıfları. Operacı çocuklar çalışıyorlar, düet çalışıyorlar. Çok bildiğiniz bir konu aslında.
Çok gürültü mü yapıyorlar diyorlar.
<clears throat> Ondan sonra içeri giriyor. Ne yapıyorsunuz burada falan. Diyor ki hocam işte dersimizi çalışıyoruz. Ayrı ayrı çalışın.
Aa, güzel.